Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Milli araya girdik. Biz de bu aradan faydalanalım dedik. Biraz transfer gelişmeleri var basında. Bunları değerlendirelim. Özellikle eksiklerimizden kaynaklanan bazı transfer ihtiyaçlarımız var. İstiyorsan bunlarla ilgili konuşalım. Basına yansıyan haberlerde de bir üçlü zirve olduğu konuşuldu. İsmail Hoca, Mario Branco ve Selahattin Baki. Mario Branco'nun sunacağı rapor sonunda Selahattin Baki'ye İsmail Hoca'dan aldığı bu transferler yapılacak. İstiyorsan başlayalım. İlk başta defans bölgesine bir transfer düşünülüyor. Şu anda bu stoper transferiyle ilgili çok net bir isim yok. Ama öncelikli olarak çünkü Serdar sakat, Luan Peres askıya alındı sözleşmesi. Becao ameliyat geçirdi. Şu anda Djiku'nun da bir sakatlığı var. Yani şeyden sonra, milli aradan sonra düzeleceği düşünülüyor Djiku'nun ama burada bir transfer ihtiyacı var. Sen buraya öncelikli olarak kesinlikle bir transfer geleceğini düşünüyor musun? Oradan başlayayım.
Orta sahanın ortasına merkeze bekliyorum. 6 numara
Stoperle ilgili.
Stoperle de ilgili bekliyorum. Hatta benim kulağıma gelen birkaç haber var.
Çünkü çok özür diliyorum, pardon.
Özellikle
Çok özür diliyorum çünkü Oosterwolde'li bir plan da planlar arasında var. O yüzden soruyorum.
Hı hı.
Yani sadece Oosterwolde'ye güvenip ikinci yarıya çıkar mıyız? Çıkmalı mıyız? Bence çıkmamalıyız ama bu anlamda senin beklentin neler?
Şimdi şöyle devam edeyim. Çok önemli bir haber geldi kulağıma, bir duyum. Teyit ettirmeye çalışıyorum. Şu anda %50-50. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Zaman gösterecek. Stoper bölgesinde Galatasaray'ın eski oyuncusu Marcao ismini duydum ben. Marcao ismini duydum. Performans anlamında eskisi gibi iyi değil ama çok da kötü değil. Sevilla'daki durumu şu anda belli olmadığı yönünde haberler geliyor.
Çok süre bulamıyor anladığım kadarıyla.
Ya bulamıyor, çok süre bulamıyor ama bulduğu zaman da değerlendirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Marcao da Türkiye Ligi'ni bildiği için ben Fenerbahçe'nin ona oyuncuya çok istekli olduğunu düşünüyorum. Oyuncuyu almak konusunda.
Bonservisiyle mi yoksa öncelikli olarak kiralık mı de düşünülüyor?
Şu anda kiralık olarak düşünülüyor ama elden çıkarılacak oyunculara göre de satın alma opsiyonu devrede olacağını duydum ben.
Hı hı. Ve bizim sakatlık durumlarımıza göre muhtemelen öyle bir planlama yapılacak anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Tabii planlama yapılacak çünkü ligi tanıyan oyunculara yönlendik. Bu çok doğru bir hamle. Marcao çok doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum ben. Bekleyip göreceğiz.
Ben de bir transfer bekliyorum. Yani bir tane kesin olması lazım. Hatta belki iki tane. Çünkü Samet'in de durumu net belli olmuyor. Bazı maçlarda biliyorsun çok başımızı derde soktu. Ama bir an önce ben öncelikli olarak orta sahayı görüyorum. Orta saha transferini görüyorum. İstersen oradaki iddiaları da geçelim. Zaten bu geçtiğimiz yaz döneminde konuştuğumuz bir isim Krunic var. Krunic iddiası devam ediyor şu anda hala. Özellikle İsmail Hoca'nın onu çok istediğini biliyoruz. Dzeko'nun da özel olarak görüştüğünü biliyoruz Krunic'le. Ama geçtiğimiz sezon, ya daha doğrusu yaz sezonunda çok vermek istememişti ve vermemişti Pioli yönetimindeki Milan. Bunun dışında yerli isim olarak Dortmund'dan Salih Özcan düşünülüyor. Çünkü yerli kontenjanı da burada önemli. Belki ön tarafta yapılacak, şimdi birazdan geleceğiz ona transfere ya da defans için yapılacak transferin yabancı olması ihtimalini sağlamak için belki de orta sahaya bir Salih Özcan hamlesi yapılabilir. Ama şöyle düşünüyorum ben şimdi Fred'in gelmeme durumunda böyle bir şey çok acil olarak ihtiyacı olabilirdi. Hani yabancı anlamında söylüyorum. Eğer yedek oturacaksa tabii ki hani o da gelebilir. İsmail'in performansı zaten ortada. Szymanski'nin Fred'le beraber olduğu varyasyondaki performansı ortada. Dolayısıyla ben oradaki transferin biraz Fred'in durumuna bağlı olduğunu düşünüyorum. Ama önemli. Yedeklemek açısından önemli. Çünkü Crespo ve Zajc'ın bu kadar özellikle Zajc'ın çok yani artık ne diyebilirim, kötü performansı diyeyim en hafif tabirle olduğunu düşünürsek orta sahaya kesinlikle transfer yapılması gerekiyor. Ve son olarak da mevki olarak da bir kanat forvet düşünülüyor ön tarafta. Çünkü Joshua King, Ryan Kent ve Batshuayi'nin durumu şu anda çok net belli değil ama hani King mesela çok garibime gidiyor. Kaç aydır sakat. Ne sakatlığı oldu bunda? Hani hala nasıl düzelmedi? Nasıl hala forma bulamıyor? Bu kadar süre geçti. Onu anlamak mümkün değil.
Şimdi sen kanat transferinle alakalı konuşmaya başladın. Benim de aklıma bir haber geldi.
Hı hı.
Bu haberde de Arabistan takımlarının Tadic'e transfer teklifleri var. Bunu da şimdi ben biliyorsun araştırma yaptım. 2 gündür çevremde tanıdıklarıma bir soruyorum. Biliyorsun spor camiasından çok tanıdıklarım var benim. Seninle de konuşmuştuk zaten, bunlar aramızda sohbetlerimiz oluyor. Senin tanıdıkların, benim tanıdıklarım.
Evet.
Transfer konusunda biliyorsun haber almaya çalışıyoruz. Doğru haberler almaya çalışıyoruz. İzleyenlerimizi yanıltmamaya çalışıyoruz. Yanıltmamak için özen göstermeye çalışıyoruz.
Ya tabii bazen ortada hani gerçek olmayan iddialar da çok dönüyor. Transfer döneminde bunlar çok fazla oluyor ama hani biz gelen duyumları hani iletmekle görevliyiz taraftarlara.
Tabii. Tabii tabii.
Bir de kendi aramızda yaptığımız sohbeti bu şekilde yansıtmış oluyoruz. Sen lütfen devam et.
Kesinlikle, kesinlikle yani şöyle söyleyeyim, kesinlikle bizi izleyenlere hayal kırıklığına uğratmıyoruz.
Tadic'le ilgili bahsediyordun.
Onu söyleyelim ilk önce. Hayalperestlik yapmıyoruz transfer konusunda. Yani biz bu kanalı açmamızdaki
Biraz basının da yalancısıyız bu anlamda biraz da.
basının da, yani basını ben bilmiyorum ama biz bu kanalı kurarken biliyorsun senle şeffaf olmaya özen gösterdik. Doğru şeyler anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Onu söyleyebilirim. Tadic'e geçelim. Tadic biliyorsun Fenerbahçe'de geldiği zaman lig başladı zaten.
Hı hı.
10-12 hafta geçti. Performansı iyi, düşüklük olabilir. Bu Araplar bu performansa yönelik bir transfer teklifi yaptığına dair kulağıma bazı duyumlar geldi. Ben de araştırmaya çalıştım. El Nasır'la El Hilal, El İttihad, bunlardan en azından iki tanesinin teklif yaptığını duydum. Ama netleştiremedim hangisinin teklif yaptığını, cazip bir teklif yaptığını.
Hı. Yani Arabistan'dan bir teklif olduğu kesin.
Onun için de kesin kesin çünkü aynen.
Daha doğrusu iki teklif olduğu kesin en az.
Çünkü teyit ettiremediğim için şimdi teyit ettiremediğim için doğru bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Biliyorsun biz doğru haberlerin peşindeyiz. Ondan sonra biliyorsun eleştiriler oluyor. Siz yalan haber yapıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz. Bunun için ben bu haberi doğrulatana kadar kesin bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Bekleyip göreceğiz. Biliyorsun biz doğru haber yapıyoruz.
Öyle yani elimizden geldiği kadar kaynaklardan sağlamasını yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bu senin duyumların önemli. Fenerbahçe'nin oyuncularının çok fazla Arabistan Heh.
Ama şunu söyleyeyim, lafını kesiyorum ama Fenerbahçe bu transfere olumsuz yönde bakıyor. Çünkü işler yolunda.
İşte ben de ona gelecektim. Hani birçok oyuncuya kanca takmış durumda Suudi Arabistan. Özellikle böyle Tadic gibi zaten ön planda olan oyunculara. Dolayısıyla bizim burada tamamen şampiyonluğa odaklı olarak düşündüğümüz için ya bu tekliflerin çoğu hemen hemen hepsi belki de reddedilecektir.
Sancho'ya da
Kabul edilecekse de Zajc falan eğer olursa kabul edilsin.
Evet.
Hani o anlamda kadronun güçlü kısmını tutmamız lazım elimizde. Söyleyeceksen bir şey abi söyle sen de.
Hatta şöyle söyleyeyim, Sancho'yu biliyorsun, Borussia Dortmund'dan Manchester United'e gitti genç yıldız.
Evet. Evet.
Ona da kanca atmışlar.
Hı hı.
Ama o reddetmiş. Şu anda gelen teklifleri bekliyor diye haber aldım.
Hı hı.
Manchester City'nin de bilgisi varmış. Ya bu Araplar şöyle söyleyeyim. Herkese kanca atıyorlar abi.
Yani biraz futbol piyasasının dengesini bozdular. Ama yani o ligin de ne kadar uzun süreli olabileceğini ben hani oyuncu bazında tek tek transfer yapıyorlar.
Bozdular, bozdular.
Suudi Arabistan'ın hani genel anlamda hani devlet olarak da bir gelişim şu anda kaydettiğini söyleyebiliriz. Birçok yeniliklere kapı açıyorlar.
Fonlanıyorlar.
Futbol da bunun önemli bir parçası. Biz de tekrar takıma dönecek olursak orta saha transferiyle ilgili senin görüşlerini merak ediyorum. Yani Salih Özcan, Krunic ve bir iddia daha var. Pape Gueye. O da Marsilya'da oynayan oyuncu. 24 yaşında ön libero. Burada sen kulübe gerekli transfer olarak kimi düşünüyorsun? Ve öncelik olarak senin sıralaman nasıl?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Sen bu isimleri şimdi söyledin. Bu isimlerden en yakını bana göre Rade Krunic'tir. Çünkü İsmail Hoca çok bu oyuncunun çok üstünde duruyor. Az önce senin de söylemiş olduğun gibi yönetimsel Milan'da yönetimsel bir şekilde sıkıntılar var.
Hı hı.
Rade Krunic ile Milan yönetiminin arasında. Rade Krunic Milan yönetimiyle arası iyi değil bu aralar. Basında zaten buna yönelik demeçler geçiyor. Krunic bence gemileri yaktı Milan'da ve gelecek teklifleri bekliyor. Dzeko'nun da Fenerbahçe'de olmasından dolayı Fenerbahçe'yi ben bu transferde bir adım önde görüyorum. Onun haricinde bir duyum daha aldım. Onu da söyleyeyim sana unutmadan. Bu aralar hatta bu hafta içinde bayağı bir duyumlar geliyor benim kulağıma. Doğruluk payı yönünden bir değerlendirme yapmaya çalışıyorum ben de.
Hı hı.
Teyit ettirmeye çalışıyorum.
Merak ettim ben de şu anda.
Thomas Partey yeni gündeme alınmış.
Hımm. Tekrardan.
Tekrardan gündeme alınmış. Arsenal o bölge için başka oyuncuların peşine düşmüş. Arsenal anladığım kadarıyla çok önemli bir kadro kurma aşamasında farklı isimlere yöneldiler. Evet. Çünkü Thomas
Bu arada geçen dönemde ilgilendiğimiz Jorginho da süre bulmaya başladı. Demek ki Partey'nin biraz yedek olarak düşünüldüğünü görüyoruz.
Evet. Evet, ben de onu söyleyecektim zaten. Jorginho süre almaya başladı.
Evet. Evet.
Partey'in sakatlığından dolayı sıkıntı yaşadığını düşünüyorum ben ama ne kadar sıkıntısı var onu pek bilmiyorum. Oyuncu şu an şu durumdayken kesinlikle transfer edilmesini ben düşünüyorum.
Bu yapılırken de biliyorsun Robin van Persie olayına inşallah benzemez. Eğer Fenerbahçe oyuncuyu transfer etmeyi düşünüyorsa çok detaylı bir şekilde sağlık kontrolünden geçirmesini düşünüyorum ben Fenerbahçe yönetiminin.
Kesinlikle.
Aksi takdirde ikinci bir Robin van Persie olayı yaşayabiliriz. Ama oyuncuya baktığında gerçekten fizik olarak sağlam bir oyuncu. Ben kesinlikle, kesinlikle alınmasından yanayım yani eğer bir sakatlık sorunu çıkmazsa.
Valla bence de hani sakatlık konusunda bizim çok inceleyip sık dokunmamız lazım. Şu anda en çok muzdarip olduğumuz konu da sakatlık konusu çünkü. Ön tarafa transferle ilgili ben şu anda geçtiğimiz son maçta Tadic'in performansı biraz beni hayal kırıklığına uğrattı. Yani hiç etkili olamadı. Dolayısıyla orada hocanın denemek istediği oyuncular da değişebiliyor. Ama Cengiz'den istediği verimi alamıyor şu anda. Hani sakatlıktan çıktı ama tabii ki belirli bir süre geçti. İrfan Can bu oradaki banko oyuncu. Kanat mevkiinden bahsediyorum. Sağ tarafta. Sol tarafta da şu anda hani Tadic'i çıkartabilecek ve yerine koyabilecek kim var? Bunu düşünüyoruz. Şimdi King sakat. Kent istenilen performansı orada veremiyor. Başka da bir oyuncu koyamıyor oraya. Ferdi'yi koysa arka taraf bu sefer de değişiklik olacak. O yüzden ben orada acil bir transfere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Sol kanat mevkinde.
Haklısın. Bu aralar basında, ben basında takip ediyorum bir yandan. Bir yandan araştırmalarımı yapıyorum. Bir yandan da yakın arkadaşlarıma bazı haberleri teyit ettirmeye çalışıyorum. Az önce söylediğim gibi. Bu basınla alakalı bir haber takip etmiştim ben. Ryan Kent kiralık verilecekmiş diye bir haber yapıldı. Fenerbahçe yönetiminin yaptığı söyleniyor. Bu haberle alakalı. Bence Fenerbahçe Ryan Kent'i kiralık vermeyeceğini düşünüyorum ben. Çünkü bakıldığında şöyle söyleyeyim sana. Rotasyon
Hoca da biraz kazanmaya çalışıyor oyuncuyu ama.
ya kazanmaya çalışıyor ama yani ben gerçekten yani İsmail Hoca neden süre vermiyor onu da anlamış değilim. Böyle yapa yapa oyuncuyu kaybedeceğiz abi. Şimdi biliyorsun Konferans Ligi'nde de gidiyoruz.
Hı.
Avrupa Konferans Ligi'nde de çok iyi gidiyoruz. Biliyorsun Türkiye Kupası maçları da zaten başladı şu anda. Biz ilerleyen turlarda kupaya dahil olacağız, maçlarımızı oynayacağız.
Hı hı.
Biliyorsun seri başı olduğumuz için büyük takımlar seri başı.
Evet.
Onun için daha bizim maçlarımızda var Türkiye Kupası'nda zaman var. Onun için Türkiye Kupası desek, lig desek, Trendyol Süper Ligi desek, Türkiye Kupası desek, bir de UEFA Konferans Ligi desek, 3 tane kulvarda birden gideceksin. Bu oyunculara ihtiyacınız var. Onun için biraz aklı selim düşünüp öyle karar vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Ya, aynı şekilde Emre Mor'un da biraz daha monte edilmesi lazım takıma. Daha fazla Hı hı.
Onu söyleyecektim. Emre Mor'un kesinlikle ben anlamıyorum abi. Yani neden? Volkan Demirel Emre Mor'u kendine getirmiş. Bizim efsane kalecimiz.
Şu anda Hatayspor'da neler yaptığını görüyoruz hocam.
İsmail Hoca'nın oyuncu değişiklikleri konusunda bence bu takım eksikleri var. Yani bu tarz eksikleri var. Biraz fazla bazen bekliyor ya da süre vermesi gerekip vermediği oyuncular var. Bu anlamda hocanın da biraz kendini geliştirmesi lazım bence.
Aynen. Şimdi
Hatta hani geliştirmesi demeyeyim ama yani kendisine gelen fikirleri kulak ardı etmemeli bence.
aynen doğru söylüyorsun. Şimdi biz biliyorsun İsmail Hoca'nın hakkını veriyoruz. Güzel şeyler yaptı, güzel işler yaptı veriyoruz.
Tabii. Tabii.
Bazen bazı oyunda bazı şeylerde hata yaptığı zaman da eleştiriyoruz.
Mükemmel bir A planı var bir kere. Ya Adana Demirspor maçında kendisinin de bahsettiği gibi gerçekten kazanmayı hak eden bir oyun oynadık.
Evet. Bak yani şimdi doğaldır.
Fakat işte bu ufak detaylar diye gördüğümüz detaylar bazen sonucu belirliyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Adana Demirspor'da pardon, Adana Demirspor maçında resmen linç edildik abi. Katliam, katliam.
Tabii o zaten başta onu söylememiz gerekiyor hakem konusunda.
3 puanımız elimizden alındı abi. Herkes öyle söylüyor.
Tabii canım.
Görmedin mi zaten Oosterwolde'nin pozisyonunda adam sanki lig başındaymış gibi.
Çok net, çok net. Bütün hakem hocaları bahsediyor Fenerbahçe'nin aleyhine olduğundan. Ahmet Çakar'ın zaten söyledikleri ortada. Şimdi programımızın süresini çok uzatmamak için bir daha girmeyelim o meselelere.
Aynen. Şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. Hemen şey yapacağım.
Evet.
Topu sana atacağım. Şimdi hocayla alakalı az önce söyledik ya, iyi olduğu zaman eleştiriyoruz olumlu yönde. Kötü olduğu zaman olumsuz yönde eleştiriyoruz. Bir tane affedersin haddini bilmez, gereksiz biri bizim kanalımızın altına bir yorum yazmış. Siz Fenerbahçe'yi savunmuyorsunuz. Siz nasıl bir Fenerbahçelisiniz? Ne biçim Fenerbahçelisiniz? Ben sizin Fenerbahçeli olduğunuza inanmıyorum.
O arkadaşın işitme organı olarak kulağını kullanmasını tavsiye ediyorum ben de.
Şimdi kesinlikle şimdi sen herhalde ben şöyle söyleyeyim. Herhalde bu arkadaş bizim kanalımızı izlememiş. Bizim önceki yorumlarımızı görmemiş. Biz diğer kanallar gibi biliyorsun Fenerbahçe yönetimine 24 saat sallamıyoruz abi. O troll kanallar gibi değiliz biz abi.
Onlar kolay yolu seçiyorlar. Biz Fenerbahçeli olduğumuz için takımımızın iyiliği için konuşuyoruz. Tarafsız olduğumuzu da belirtmiyoruz.
Aynen.
Tarafız. Bunu açık açık söylüyoruz.
Bir kere şöyle söyleyeyim. Bir kere şöyle söyleyeyim. Biz troll kanal değiliz abi. Biz has ve has Fenerbahçe kanalıyız.
Onu zaten sadık izleyicilerimiz var. Onlar çok iyi biliyorlar. Yani çok fazla o konuda zaten açıklama yapmamıza gerek yok. Bütün yaptıklarımız ortada.
Aynen. Tabii. Ortada. Biz Fenerbahçe'miz kötü olsa da iyi olsa da biz hep destek, tam destek formatında ilerliyoruz abi. Fener'in ışığı kanalı olarak.
Aynen öyle. Kendi değerlerimizi koruyoruz. Yani Samet'le ilgili geçtiğimiz hafta, hatta ondan önceki hafta yaptığı hatada bile ıslıklanmaması gerektiğini maç içinde gördük ki bizimle aynı düşünceyi paylaşan taraftarlar da sahada bu ıslıkları bastırmak için hani Elinden gelen tepkiyi gösterdiler.
Tabii.
Dolayısıyla hani yanlış yapıldığı zaman, yanlış yapıldığını düşündüğümüz zaman kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Ama biz yapıcı eleştiri yapmaya çalışıyoruz ve yaptığımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla o anlamda içimiz rahat.
Şöyle söyleyeyim. Ben Batshuayi konusuna da değinmek istiyorum iç transferde.
Lütfen, lütfen son olarak ona değerlendirelim.
Şöyle söyleyeyim. Biliyorsun Nottingham Forest sezon başında bir transfer teklifi iletmişti kendisine.
Son anda iptal olmuştu.
Olmadı. Son anda iptal oldu. Şimdi ben bir araştırma daha yaptırdım yakın çevreme. Teyit ettirmek babında. Crystal Palace da devreye girmiş. Devreye girmiş ama şu anda Fenerbahçe'nin istediği bonservis bedeline daha çıkmamış. Çünkü biliyorsun Batshuayi'nin yanlış hatırlamıyorsam 6 aylık bir zamanı kaldı. Serbest oyuncu statüsüne düşüyor herhalde yanlış bilmiyorsam. Fenerbahçe bunu elden çıkarmaya çalışıyor ki bir miktar para alsın. Kulübün kasasına para gelsin. Fenerbahçe de o yönde olumlu düşünüyor. Ama ben öyle yüksek miktarlarda Fenerbahçe'nin yani bırakacağını düşünmüyorum. Burada bence 3-4 milyon euro, 5 milyon euro belki. Ama böyle basında konuşulduğu gibi 10 milyon euro, 12 milyon euro, 15 milyon euro gibi olmaz. Bu hayalperestliktir. Yani bu bazı kanalların kendisini çok izletmek için yapmış olduğu abuk subuk haberlerdir.
Bence de.
Onu söyleyelim.
Ben de o kadarlık bir teklif zaten beklemiyorum. Ama Batshuayi gitse de gitmese de şu anda oradaki rotasyon anlamında çok zayıfız. Çünkü Umut Nayır'dan hiçbir verim alamıyoruz. Hani Batshuayi belki biraz kıpırdanmaya bazen çalışıyor. Yani o da bazen. Ama onda da bir çok iş yok. O yüzden bir, hatta belki Batshuayi'nin durumuna göre iki transfer de yapılabilir oraya. Yapılması gerekebilir daha doğrusu.
Yapılırsa zaten şöyle yapılacak. Şimdi sen
Çünkü Dzeko'nun da formu bir yere kadar, 37 yaşında sonuçta. Yani adam bir yerden sonra yoruluyor.
Umut Nayir da zaten gidecek diye konuşuluyor ama burada Umut Nayir giderse, Batshuayi giderse tek santrfor Dzeko kalacak. Edin Dzeko. Onun için en azından buraya bir santrfor daha lazım. Destekleyecek. Hatta mümkünse birinci santrfor oynatılması lazım bu gelen yeni transferin. Çünkü Dzeko'nun bakıldığı zaman yaşı, performansı, fizik yapısı, psikolojik olarak ne kadar sağlam kalabiliyor saha içinde. Onu gördük zaten. Bütün yük Dzeko'ya bindiği için kesinlikle oraya rotasyon oyuncusu değil de forma rekabeti olacak bir oyuncu alınması lazım.
Evet.
Bu transferleri yapmak için de şöyle söyleyeyim. Az önce senin de demiş olduğun gibi Zajc, Crespo, Joshua King ve Batshuayi'nin gitmesi lazım. 6 numara transfer için, stoper transferi için ve santrafor transfer için.
Evet.
Bizim elimizden yaklaşık 4-5 tane oyuncu çıkarmamız lazım. İyi miktarlarda satmamız lazım ki bonservis anlamında. Bu transferleri yapalım.
Evet.
Evet, söz sende.
Ben de sana katılıyorum. Ben de sana katılıyorum. Kesinlikle çıkardığımız oyuncuların yerine, hatta çıkarmasak bile bir an önce gerekli yerlere transferleri yapacağız. Şimdi önümüzde sadece iki maç var. Milli takım maçlarından bahsediyorum. Öncelikli olarak sanırım cumartesi akşamı Almanya ile karşılaşacağız. Salı günü de, salı akşamı da Galler'le hazırlık maçı, Almanya ile hazırlık maçı, Galler'le grup maçı oynayacağız. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ufak bir ekleme yapıp istiyorsan yayını kapatalım. Fazla zamanını almayacağım. Bir yarım saniye, 30 saniye kadar. Bu milli aranın tam zamanında gelmesi Fenerbahçe için çok iyi oldu. Kulübümüz için. Camia için çok iyi oldu. Çünkü Fred dönecek.
%100, %100.
Fred %100 dönecek. Onunla beraber İsmail dönecek.
Djiku.
Djiku dönecek. Zaten basında da konuşuluyor bu üç isim dönecek diye.
Evet.
Ama Becao biraz daha zaman alacak, bir ay gibi.
Maalesef, maalesef.
İnşallah o da yeni sağlık, şöyle söyleyeyim, yeni sağlık ekipmanlarıyla beraber, biliyorsun artık bilim gelişti sağlık yönünden. Bilim gelişti diyoruz ama Fenerbahçe Sağlık Departmanı'nın hala biraz ben geride olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Evet.
İnşallah en yakın zamanda toparlarlar diye ümit ediyorum. Fenerbahçe sezon başındaki o ritmine, o formuna geri dönecektir bu üç oyuncunun dönmesiyle beraber diyorum ve sözü sana veriyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Genel olarak zaten konuşmamız gerekenleri konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum.
Transferle ilgili gelişmeleri, bir an önce transfer raporunun hazırlanıp gerekli oyuncuların takviyesinin yapılması lazım. Bu araya gittiğimiz dönemde şu andan başlanması lazım yani bir an önce. Şimdi milli takım maçlarında tekrardan başarılar dileyelim. Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki programda tekrardan görüşmek üzere diyeyim. Sen de söyle.
Ben de Kargonova'ya bize desteklerinden dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Sana da teşekkür ediyorum. İnşallah her şey istediğiniz gibi olacak diye umut ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah tekrar zaferlerde görüşelim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.